Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Asrın felaketi olarak nitelendirilen ve on bir ili etkileyen depremler tüm dünyayı derinden etkiledi. Depremzedelere bir umut, enkaz altındakilere bir can olabilmek için deprem bölgesine giden Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi yetmiş dokuz kişiyi moloz yığınlarının altından sağ kurtardı. Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi Şubat ayı olağan toplantısı depremde hayatını kaybeden vatandaşlar için saygı duruşuyla başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin deprem bölgesinde yaptığı çalışmalar hakkında meclisi bilgilendiren Başkan Muhittin Böcek, birlik ve beraberlik içinde yaraları hep birlikte saracağız. El ele vererek bu acıların da üstesinden geleceğiz dedi. Başkan Muhittin Böcek geçen yıl başlattıkları deprem master planı çalışmalarını on dokuz ilçeyi kapsayacak şekilde gerçekleştireceklerini vurguladı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek deprem gündemiyle Antalya Valisi Ersin Yazıcı, iş insanları ve turizmcilerle bir araya geldi. Önümüzde uzun bir süreç var diyen Başkan Muhittin Böcek, sabırla, sakin bir şekilde hepimiz siyaset üstü davranarak tüm zorlukları aşacağız dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi afet bölgesinden kente gelen depremzedelerin Cam Piramit Afet Yardım Toplama Merkezi, Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi'ndeki Giyim Bankası ve AFAD Koordinasyon Merkezi'ne ücretsiz ulaşımını sağlıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi sağlık ekipleri deprem bölgesi Hatay'da çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor. Merkezden uzak kırsal mahallelere dağılan sağlık ekipleri yaralılara müdahale ederken deprem çadırlarındaki vatandaşların da sağlık kontrollerini sağlıyor. on dört gündür yaraları birlikte sarabilmek için çalışmalarını aralıksız sürdüren Antalya Büyükşehir Belediyesi, mobil ve seyyar aşevleriyle günde yetmiş bin kişiye üç öğün sıcak yemek imkanı sağlıyor. Hatay Uğur Mumcu Meydanı'ndaki altı yüz kişilik çadır kentin kapasitesi de sekiz yüz kişiye çıkartıldı. Hatay'da toplamda iki yüz elli bin kişi kapasiteli yirmi bir içme suyu tesisini devreye alarak şehrin hizmet verilen bölgelerine su sağlandı. Hassa ilçesindeki su sorunlarının büyük ölçüde çözen ASAT ekipleri şimdi de Kırıkhan'daki su arızalarını gideriyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.